Ben Nevzat Akman, aslen Çanakkale'liyim. 1982'de geldim Babadağ'a ailemle birlikte. 12 yaşındaydım o zaman. Kendim 70 doğumluyum. Çocukluğum burada geçti. Gençliğim burada geçti. Burada eşimle tanıştım. Eşim komşumuz oluyor zaten. Ailecek gidip geliyorduk.
Ben Göksel Akman. Doğma büyüme Babadağlıyım. İlkokul mezunuyum. Dokuma tezgahlarının içinde büyüdüm. 7 yaşında dokuma tezgahı çalıştırmaya başladım.
Abimin patronunla tanıştık. Bu bize ön ayak oldu. Ya tezgah aldı bize, ev tuttu. Allah razı olsun. Bunun sayesinde biz tekstille tanıştık, tezgahlarla tanıştık.
Anneden babadan dokuma işi bize de tabii bulaştı. Dokuma pamukla başlayan bir sanat diyelim. Pamukla başlıyor, ip haline dönüyor. Sonra çözgü, levent. Emek yani dokuma. <laughs> Dokumacılık bir uzun iplik diyelim. Büyüklerimiz de söylerdi. Bu uzun iplik biter mi? Bu uzun iplik biter mi? Bu laf vardı aramızda. Ya bir yerde bir bitti bu yarı otomatik tezgahla. Şimdi biz zaten sabrederek bu zamana geldik. Biz yıllardır dokumacılık yapıyoruz. Yani ha bugün ha yarın olur, ha bugün ha yarın olur. Hep böyle dört dörtlük olmadı zaten.
Koltuk örtüsü tarzında bir örtümüz vardı. Biz bundan çok ekmek yedik, Allah razı olsun. Onları üretmek çok hoşuma gidiyordu. Zevk alıyordum yani işlerken. Fiskos masaların örtüleri vardı. Ona kendimiz işleme yapıyorduk içine. Desen yapıyorduk. Piramit deseni gibi. Onu daha el tezgahında işledim. Kendi elimizle motorsuz tezgahlarda başlamıştık ona. Onu işledik eşimle birlikte.
En çok severek, zevk alarak dokuduğum el tezgahı vardı. Elle dokuma. Bu yarı otomatik değil de elle dokuma. Fiskos örtüsü falan yapıyorduk. Kendimiz desen veriyorduk. En çok zevk aldığım dokuma o vardır.
Fitilli çarşaf var mesela, daha eskiden gelen bir ürün. Ya bunun eziyeti çok. Bir şu tezgahın üzerindeki büyük bobini üretmek için bile en azından bir hafta geçiyor. İşte bu emeklerinin karşılığını alamadığı zaman insan yani üzülüyor.
Onu dokurken böyle zevk alarak yaptığım el tezgahı vardı. Ama üretim açısından yarı otomatiği tavsiye ederim. Neden? O biraz daha fazla üretiyor. Daha hızlı üretiyor el tezgahına nazaran. El tezgahı biraz daha ağır oluyor.
Ya ben bunları kullanmak daha hoşuma gidiyor. Neden? Bunlarda el emeği var. Elinden bir şeyler üretiyorsun. Ürettiğin işten zevk alıyorsun. Bunu götürüp pazarda pazarlaman, müşteriye satman. Yani bana ayrı bir zevk veriyordu. Öbür günde öyle diyor. Öbür günde çok seri. Çağa ayak uydurmak zorunda millet. Çok seri. Ha, onlar daha hatasız, daha olgun dokunuyor. Ama bunların yerini tutmaz. Hiçbir zaman tutmaz yani. Şimdiki işlenen günümüzdeki çarşaflar dahi kara tezgah malı daha revaçta şu anda bile.
Babadağ'da daha önceden dokuma. Şimdi bizim nasıl burada üstünde evimiz, altında atölyemiz varsa her evin altında da böyle atölye vardır ve her evden bu tezgah, dokuma tezgahlarının takırtısı çıkan, sesi çıkan bir mahalleydi.
Gerek Buldan'da olsun, gerek Babadağ'da olsun, gerek Kızılcabölük'te olsun. İşte teknolojiye ayak uydurduğu için millet ev altındaki ekonomi bitiyor.
Ben üzülüyorum. Yani benim gibiler de üzülüyordur mutlaka. Ama yani yapacak bir şey yok. Sonuçta bir şey, başlayan bir şey bir gün mutlaka bitecek.
Yeri gelecek, hepimiz öbür dünyaya gideceğiz. <laughs> Biz gittiğimiz zaman bizim çocuklarımız bu işi yapmaz. Yapmazlar biliyorum yani. Çünkü eşimin sayesinde dönüyor. Belki de bu evi bile satacaklar yani çocuklar. Çünkü gençler durmuyor köylük yerde.
İki tane oğlum, bir tane kızım var. Mesleğimi öğretmek istedim ama günümüz şartlarında olmadı. Yani onlar da meslek öğrenseler şimdi gidip fabrikada çalışacaklar. Küçük oğlum burayı açtı. Baba ben tekrar canlandıracağım bunu diye. Tamam dedim, ben yardımcı olurum dedim. Burayı açtı. Annesinden ikisi çalışıyorlardı. Ben de yardım ediyordum gerektiğinde tezgahların arızasında olsun, iplik alımında, satımında olsun. Ama yürümedi. Yani ekonomiden dolayı kapatmak zorunda kaldık.
Diyorlar bilen zaten şimdiden siz olmasanız biz burada ne yapacağız? Satarız evi, başka bir şey yaparız. Bu evimiz biz buraya eski virane, dökük bir ev olarak almış kayınpederim. Tabii çocuklar bunu söylediği zaman biz buraları hani satarız, başka bir şey yaparız. Biz burada durmayız dedikleri zaman kendimizi kötü hissediyoruz. Ne kadar olsa anne babayız yani. Bir çaba var, bir emek var yani buralarda.
Eski yıllar tekrar yaşamış olsam, tekrar 82 dönsem ben aynı şeyi gene yaparım. Ama çocuklarıma tavsiye etmem.
Çocuklarımı ben şu anda üstelemem. Bu işi yapın. Bu işin devamı gelecek diye. Ama ileriki zamanlarda tekrar işte hep sabırı geliyor ya. İleriki zamanlarda işlerimiz açılırsa ek iş olarak yapın derim.
Ne kadar zamandır çalışmıyor burası? 2014'te ben Denizli'ye gittim. Çocuklar büyüdü. Çocuklara bir iş sahibi yapabilmek için Denizli'ye gittik. Sonra bırakmak zorunda kaldım. Şartla el vermedi. Emekli olduktan sonra tekrar geri döndüm. Dedim bu işi yapalım biz. Çünkü hep özlemdi yani dokuduğumuz malla. <clears throat> Ama tutmadı, eskisini tutmadı yani.
Buradan kopmuş gibi.
Yani müşteri 15 bin liralık bir meblağda 2 aylık, 3 aylık çek teklif ediyor. Bu da bizim işimize gelmiyor.
Hani gitmiyor, mal gitmiyor, biz yapıyoruz ama alan olmuyor. Alsalar bile çek karşılığı. Mesela peşin para çalışmak istedik. Peşinde olmadı. Bizim işimiz peşin olursa daha, mesela biz malı satacağız ki yerine iplik alabilelim.
Yani böyle olmaktansa en azından tezgahları satma da içim el vermiyor. Hurdaya satma da içim el vermiyor. Yaptığımız mesleğin bitmesi, yani dedim ya, acı veriyor bana. Yani şu anda kendimi zor tutuyorum. Gerçekten yani ağlamamak için zor tutuyorum ama yapacak bir şey yok. Yani yaşamak zorundayız bu şekilde.
Ben şunu isterdim. Bu dokuma işimiz hiç bitmesin. Çoluğumuz, çocuğumuz hep yanımızda olsun. Büyük bir aile, geniş bir aile olarak yaşamayı, devam etmeyi burada çok isterdim. Ama tabii hayat şartları.
Yani her şey bitiyor. Tekstil bitiyor. Bitecek. Bir ülkeden ülkeye geçecek. Almanya'dan, Rusya'dan bize geçti. Bizden şimdi Arap ülkelerine gidiyor. Türkiye'de de bitecek tekstil. Bunun gibi şeyleri tercih etmektense yani insanoğlu yaşadığı sürece devam edecek bir meslek bulmalarını isterim.
Yani hayat mücadelesi, bir şekilde ayakta durmak zorundasın. Keşke yani bu dokumalar bitmeseydi de hiç kimse ailesinden ayrılmadan devam etseydi herkes keşke. Ama dünyanın yaşama şartları böyle. Yapacak bir şey yok.